Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok mutluyum çünkü kanalımıza bir kişi daha abone olmuş. Kanalımıza bir kişi daha abone olmuş. Yeah. Mama, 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 mama. Arkadaşlar, o kişiyi kanalımıza, yani kanalımıza 4 abone yapan kişiyi bana getirin. Öpeceğim onu. Muah, muah. Çok mutluyum arkadaşlar ya. Herhalde bu zamanlarda kanalıma abone olup beğenmeyi tuşu açmayı unuttuğumu dediğim zannediyorum. Bu arada siz ikinci anne terliğini izlediniz mi? Arkadaşlar, bu arada görüntülenme yani işlenme yine aynı yani. Dündekinde bir fark yok. Lütfen onu 1K yapalım. 2K, 3K, 4K, 5K yapalım. Ve abone sayısında 1000, 2000, 3000, 4000, 1 milyon yapalım arkadaşlar. 1 milyon kişi olduktan sonra size harika bir sürpriz gelecek. 1 milyon kişi olduktan sonra size harika bir sürpriz gelecek arkadaşlar. Harika sürpriz gelecek. 1 milyon olduktan sonra. Arkadaşlar, dediğim gibi yarın yüzümü göstereceğim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hatırlatma, abone ol, like at ve beğenmeyi tuşunu açmayı unutma. Görüşürüz. Bing. Olmadı olmadı. Bing.